Merhabalar, bu videoda M S I MAG iki yüz yetmiş dört U P F oyuncu monitörünü inceliyorum. Aslında daha çok haber veriyorum böyle bir monitör var diye. Çünkü bu monitör özel bir monitör. Birazdan anlatacağım özelliklerini ama şu anda kampanyada, aslında bütün derdim o kampanyaya yetiştirmek bunu. Çünkü ciddi şekilde bir fiyat indirimi var üründe. E tabi bu şu anlama geliyor. Kampanyadan sonra da hissedilir şekilde fiyatı artabilir. Biliyorsunuz Türkiye'nin şartlarını. Şu anda kampanyası varken e, zaten özellikleriyle de birlikte oldukça cazip bir monitör. Nereden bakacaksınız? Aşağıdaki linkten güncel fiyatına mutlaka bakın. Aslında yurt dışında budget diye geçiyor bu monitör. Yani bütçe dostu anlamında kullanılır ama artık Türkiye'de bu kelimenin bir anlamı kalmadığı için kullanmıyoruz. Fakat monitörde birazdan göreceksiniz, ekonomik olması için öyle bir sebebi de yok. Her özelliği, güncel özelliği destekliyor. Yani bir kısıntı gözükmüyor. Ana özelliği dört K çözünürlük, yüz kırk dört hertz tazeleme oranı ve bir milisaniye tepki süresi olması. Şimdi diyeceksiniz ki ya yüz kırk dört hertz'i zaten biliyoruz. Hatta çok ötesindeyiz. Doğru ama ötesinde olduğunuz monitörlere bakıyorsunuz ya bin seksen p ya iki K. dört K'da yüz kırk dört hertz çok gördüğümüz bir şey değil. Bu ayrı bir sınıf ve çok fazla rakibi yok. yirmi yedi inç. yirmi yedi inç olması belki soru işareti yaratabilir. Hani yirmi yedi inç ve dört K olur mu? Olur. Çünkü şöyle bir durum var. yirmi dört çok küçük, otuz iki de çok büyük. Özellikle bilgisayarın karşısına oturuyorsanız, oturarak çalışıyorsanız ve oyun oynuyorsanız, yakınsanız otuz iki çok büyük, şu hareketleri yapmak zorunda kalıyorsunuz. Uzaklaştıkça otuz ikinin anlamı başlıyor. Dolayısıyla yirmi yedi burada aslında optimum çözüm. E, yirmi yedi inçi yani biz aslında buradaki boyutu kendi kullanma şartlarımıza, fiziki yakınlığımıza göre seçiyoruz zaten. E tamam, yirmi yedi uygunsa çözünürlükte dört K gayet olur. Bunun da artısı şu, dört K yirmi yedi inçte süper keskin gözüküyor. yüz kırk dört hertz ve bir milisaniye olmasını da hızlı I P S paneline borçlu. Bu paneller işte bir zamandır gündemimizde. Bunların sayesinde T N'lerden aslında biraz kurtulduk. Çünkü hız gerektiğinde T N gerekiyordu. O zaman da renkten ve açılardan feragat ediyoruz. İşte hızlı I P S bu sorunu çözdü. Hatta bunun paneli sekiz bit F R C. Ama şöyle sekiz bit artı F R C. Yani temelde sekiz bit bir panel. F R C ile aslında renk desteklediği renk olarak on bite kayıyor. Yani bir de biliyorsunuz altı bit olup F R C olanlar var. Onlar sekiz bite doğru kayıyorlar. Bu sekiz bit F R C, dolayısıyla renklerine de güvenebilirsiniz. Hatta S R G B'nin tamamını kapsıyor. Adobe R G B'nin de neredeyse tamamını kapsıyor. Yine bu monitörün önemli özelliği portları. Güncel bir monitör olduğunu söylemiştim. Benim için iki bin yirmi üçte bir monitör alıyorsam bir monitör hiç önemli değil ne oldu. Üstünde Type-C olmalı. Mesela şi-, şimdi size burada bir sunum yapıyorum. Bunu telefonumdan yapabiliyorum. Niye? Telefonum Type-C. Buradan Type-C'den görüntüyü verdim. Üstelik bu esnada pilimi de harcamıyorum çünkü şarj ediyor. altmış beş watt Power Delivery destekliyor monitör. Bunu şarj ediyor. Bu bir tablet de olabilirdi. Şu an ekranda gördüğünüz bu kedicikler buradan gelen görüntü. Type-C bir tarafa, modern olduğunu oradan anlıyoruz zaten ama H D M I'yi de iki nokta bir destekliyor. İki tane H D M I portu var. Bu sayede buna PlayStation beş ya da Xbox bağladığınız zaman onların yüz yirmi hertz desteğini bu monitörden alabiliyorsunuz. O yüzden bunu sadece P C monitörü olarak düşünmeyin. Gayet konsol monitörü de olabiliyor. DisplayPort'ta destekleniyor. Aynı zamanda FreeSync ve G-Sync desteği de bulunuyor. Dolayısıyla bu tazeleme oranıyla F P S uyuşmadığı zaman ortaya çıkan tearing efektini görmüyorsunuz. Bu kadar kaynağı bağladığınız zaman bir de işte bu kadar çalışacak dört K çözünürlük var. Masa üstünde çalıştığınız zaman işte dört tane bin seksen p'yi aynı anda görebildiğinizi hayal edin. O şekilde bir yer sağlıyor size. Şimdi bunda birden fazla kaynağı aynı anda görebilmenizi sağlayan iki tane özellik var. Picture in Picture ve Picture by Picture. Bunlar farklı kaynaklardan gelen görüntüleri aynı anda görmenizi sağlıyor. Yetmiyor. K V M switch özelliği var. İki tane bilgisayar bağladınız diyelim buna. O switch sayesinde aynı klavye mouse'unuzla iki bilgisayar arasında geçiş yapabiliyorsunuz. İki bilgisayarı kontrol edebiliyorsunuz. Bu da zaten orada Type-C ve U S B'nin Type A cinsi U S B'nin varlığıyla olabiliyor. Type A dedim. İki tane de Type A var üzerinde. Type A U S B var. Bunları da bağlayarak işte klavye mouse bağlayarak değerlendirebilirsiniz. U S B portunu bağlarsanız şöyle bir şey daha olacak. Şimdi bunun, e, arkasında bir tane joystick var ve kullanımı, menüsünün kullanımı çok kolay. Türkçe zaten. Fazla da bir ayar yapmayacak, ayar yapmayacaksınız ama yapmak gerektiğinde hızlı hızlı yapılıyor. Daha da hızlanmak istiyorsanız M S I'ın yazılımını indiriyorsunuz. U S B bağlantısı yapıldığı zaman işte o kontroller de geliyor. Hiç dokunmadan bunun ayarlarını yapabiliyorsunuz. Ayar olarak çok fazla bir şey yok. Ama işte bu FreeSync'ler, G-Sync'ler, onları ayarlamak için bir kere menüsüne girmeniz gerekebilir. Onun haricinde bazı oyuncakları var. Mesela ekranın ortasında crosshair çıkartabiliyor ya da büyüteci var. Onun dışında bazı, e, F P S gibi işte özel modlara sahip. Kullanmak zorunda değilsiniz ama mesela şöyle diyeyim. F P S modunu açınca ne oluyor? Şimdi ekranda kedicik var. Şu alttaki kedi biraz karanlıkta kalmış durumda. F P S modunu açarsanız onun aydınlandığını ve keskinleştiğini göreceksiniz. F P S oynarken işte karanlıkta kalan adam saklanamasın. Onu daha erken görün, rahat görün ve işte keskinleştirme sayesinde de net görün. Uzaktaki bir şeyi bile size netleştirsin, ortaya çıkarsın. O işe yarıyor ama seçimliktir. Yani F P S'yi oynarken onu açmak zorunda değilsiniz. Deneyin. Bazen başka bir oyunun modu sizin oynadığınız modda yine hoşunuza gidebiliyor. Onları tek tek deneyebilirsiniz. Yani yarıştaki yaptığı, e, bir ayarı belki F P S oyununda da beğenirsiniz. Hiçbirini istemiyorsanız kendi ayarınızda yapabilirsiniz. M S I bu az önce söylediğim şey Night Vision diyor. Karanlıkta kalan hedefleri işte ortaya çıkarmak, aydınlatmak. Bu her monitörde değişik isimlerde artık var. E, bir şekilde hani eğer ki böyle bir derdiniz varsa çözüyor. Ama işte az önce bahsettiğim sekiz bit F R C panel desteğinin burada avantajını görüyorsunuz zaten. Renk konusundaki önem sadece işte orada bir Photoshop'ta düzenleme yaparken değil, bu oyunlarda da doğru düzgün renk almanızı sağlıyor. Hatta H D R dört yüz desteği var eğer isterseniz. H D R dört yüz tabi biz diyoruz ya hep işte H D R bin nit olmalı falan filan diye. Doğru ama bunu biz zaten ev içinde karanlık ortamda kullandığımız için çok yüksek parlaklık olmasa da H D R etkisini alabiliyorsunuz. Bunu ne yapacaksınız? Bence varsayılan olarak açmayın. Zaten hoşunuza gitmeyecektir öyle kullanmak. Oyun bazında açabilirsiniz. Oyunlarda destek varsa H D R'yi açın. Bir bakın bakalım hoşunuza gidiyor mu? Bazı oyunlarda gidecektir, bazılarında gitmeyecektir. Ama düzgün olan oyunlarda da gayet güzel oluyor. Şöyle özetleyebilirim. Bu monitörü İşte herkese tavsiye edeceğim, edebileceğim tek bir monitör. Eğer ki bir monitörlük atışınız varsa, hakkınız varsa mümkün olduğu kadar çok şey yapabilmesini isteyeceksiniz. Şimdi oyuncu monitörlerinde ya da profesyonel monitörlerinde uçlara kaymak vardır. Mesela işte oyuncu monitörü çö-, yüksek çözünürlük sunmaz ama çok yüksek tazeleme oranı sunar. Orada çözünürlükten belki de renkten kaybedersiniz. E, profesyonel monitör bunları sunmaz, rengi sunar. Aşırı uçlara gider. Bu monitör tam ortada yer alıyor. Her iki tarafında işini görebilecek özellikleri var. Çok büyük değil, küçük değil. İşte dört K çözünürlük sunuyor. Ha, burada şunu sorabilirsiniz. Buna nasıl bir ekran kartı? dört bin yetmiş Ti seviyesindeki ekran kartları bu işi halleder. Çünkü doğrudan dört K çalıştırabilir de o kartlar ama D L S S gibi teknolojiler sayesinde orta seviye, ortanın üstü seviyesi kartlar da artık dört K çalıştırabiliyorlar oyunları. Ama yine de dört bin yetmiş ve dört bin yetmiş Ti seviyesindeki ekran kartları gerekecektir. Çünkü biraz da işte hala D L S S de olsa, e, performans gerekecek. Özellikle de yüz kırk dört hertz'de birazcık da eşleşmesini isteyecekseniz. Dediğim gibi şu anda özel bir fiyatı var. Bu fiyat varken özellikle bir vuruşta tek bir monitör almak istiyorsanız ve işte her şeye koşturacaksanız o monitörü M S I M A G ya da M A G iki yüz yetmiş dört U P F'yi tavsiye ediyorum. Ve tabii ki beni de, e, takip etmeyi unutmayın. Aşağıdan çana tıklayın. Takip edin ücretsiz bir şekilde. Eğer desteklemek isterseniz de katıldan katılabilirsiniz. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.